Brokoli diyeti tam olarak maksimum bir hafta süreyle tüketilecek bir beslenme şekli. Brokoli diyetine şöyle başlayabiliriz. Protein ihtiyacımızı tam anlamıyla aldıktan sonra hatta diyet sürecinde protein ihtiyacımızı da tamamlayarak devam edebiliriz. Ee, diyeti nasıl uygulayacağız diye sorarsanız yaklaşık üç yüz gramlık bir brokolinin bir litre suyla haşlanacağını düşünerek püre veya sıvı halinde veya haşlanmış suyun tüketimi detoks etkisi olarak tüketilerek devam edilebilir. Bu süreçte yumurta tüketimine özen gösterelim, gösterelim. Gerekirse bitkisel protein tüketimine özen gösterip protein ihtiyacımızı karşıladığımızda kas yıkımı olmayacaktır ve brokolinin antioksidan bakımından zengin olduğunu düşünürsek zayıflama ve ödem atma sürecinin daha sağlıklı olduğunu düşünebiliriz.